Arkadaşlar görüyorsunuz arabamla ne kadar da uyumluyum. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emre ile BİM açılmış. BİM'e geldik. Bakalım indirim kovalayacağız. Var mı bir şeyler diye.
Daha pahalıdır. <laughs>
<laughs> İnşallah öyle bir şey yoktur.
Dur Ozmo'yu koyalım, ver bana.
Amine açılmamış.
Açılmamış mı?
Açılmamış, 26'sında açılacakmış ya.
Demek ki neymiş?
Bizim şansımız yok hiçbir şeydeymiş.
Demek ki neymiş? Her indirim kovalanmazmış. <laughs> Şurada elektrikli bisiklet gelecekmiş. Ne kadarmış bunlar? Hadi canım. Abartıyorsunuz ya. Bu ne ya? 10 bin lira nedir ya? Nedir abi bu fiyatlar ya? Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi.
Burada şeyler var.
Gel hadi başka yerden bakacağız. Beni takip et. Gel. Buradayım, gelir misin?
Oha. Arkadaşlar Emre buraya karbon şey yaptırmış, görüyor musunuz? Ana o zaman nereye attıkmış he? Ama
Herhalde canım çok rahat bir şey.
evet.
Şu altı nereye çeviriyorsan mesela oraya dönüyor bu. Gördün mü?
Aa harika. Gördünüz mü arkadaşlar?
Onlar çok net görür oradan şimdi.
Göremiyorsunuz. <laughs>
Serap her zamanki gibi yapmadığı listeyi ama yapmadı.
Listeyi yapacaktım. Evet, aniden geldik şimdi markete. Bulaşık tableti alacağım. Salça alacağım. Bir de görürsem güzel bir şey. <laughs>
Ha tabii. Amine zaten anası gibi arabaları 5-5 alıyor. Doldurma kız onları öyle.
Amine, ne yapıyorsun anneciğim?
Ne bizim olsun bu?
Hangisi bizim olsun?
Bu.
O çıkmıyor Hiray.
Bakalım araba için bir şeyler var mı?
Bu çıkmış.
Şurada 720 piksellik Piranha'nın drone'u var. Fuarlarda falan işe yarıyor sadece, başka bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Onun haricinde
Babana söyle babana.
başka hiçbir şey yok.
İndirim bitmiş.
Yani
Bindirim başlamış.
1000 liraya mı başlamış?
Şey yani sebzelerdeki indirim bitmiş. Gel bakalım.
Ekmek alacak mısın?
Ekmek, ha, ekmeğimiz yok. Ekmek alabiliriz.
Al buradan o zaman ekmek.
Ay, düzen değişik ya.
Anne, anne.
Teyze.
Şu kutu kolanı 2,5 liraya aldım hatırlıyorum. Şu an 6,5 TL olmuş. Çok güzel dünya be. Hadi Allah'ım be.
Var var. Aha bak güzel şeyler geldi. Bir tane aldım Emre ekmek.
Juslar ne kadar acaba? Tamam.
Heh, aklıma geldi. Ne alacağım aklıma geldi.
Hatırladın ne alacağını, eyvah eyvah.
Hadi hadi gülüm gel. Gel gel. Gel gülüm gel.
Yumoş alacağım.
Gel gülüm gel. Bırak sabunla yıkarsın.
Bir dakika, bir dakika.
Elinde çitilersin bırak.
Bir şey diyeceğim lan. 54 lira mı olmuş?
Elinde çitilersin bırak gel. Ya kalk şuradan. Elinde çitile gel.
Dur, şu an olayın şokundayım. Fiyat
Ne?
duymasınlar da marketten kovmasınlar. Baksana.
Yani?
Fiyat. Bir 5 litresini 20 liraya alıyorduk ya.
Evet.
Şuna bir bakayım.
Başladık yine. Koklama seansı. Ben buraya bırakayım bunu. Ozmo'yu. Sen koklaya koklaya getir tarafa kadar.
<laughs> Dur be uyuz. Çiçeğim.
Anne. Anne.
İyi gibi ama bak kokla bakayım. <laughs>
Getir.
Ay bizimki.
Bir kere asıyorsun zaten. O astığın koku dışarıda gidiyor.
Anne kendime bu aldım. Ayşe dinledim.
Bu güzel.
Bakayım.
Evden çıkacağım. Markette de.
Benim burnum tıkalı.
Anne, anne.
İnanamıyorum. Şunlara bu kadar para verebileceğimize inanamıyorum şu an ya.
20.
Gerçekten ya. Ya vallahi terk edelim Türkiye'yi ya. Gerçekten söylüyorum.
Oh çok güzel kokuyor. En sevdiğim bu.
Arkaya.
En sevdiğim budur. Bakayım. Şu mavi de güzeldi. Aysun'a göre.
Ay yeter, yıldım artık. Kokla kokla bakayım.
Dur.
Dur bana koklayacağım. İğrenç.
Beğenmedin mi? Amineciğim lütfen bağırma.
Şimdi sen mi alsak ya?
Alıyorum. Bir dakika beklesene.
Anne, anne.
Söyle yavrum.
Aşkım 5 dakikadır kokluyorsun artık yeter.
Ya, hayat öyle.
Ya niye şey yapıyorsun?
Anne.
Efendim teyze. Tamam ya, hanım elini alayım. Ama bu 27,5. 28 lira.
Ver şunu bana. Arkadaşlar Serap bunu alıyor. Bu çamaşırları bununla yıkıyor.
Koklasana.
Asılırken bir kokuyor. Asıldıktan sonra dolaba yerleştirdikten sonra böyle bir koku yok.
Kokuyor be, sen de atma Ziya. Söyle seç. 60 yıkama diyor lan, daha iyi değil mi 60 yıkama? Ha, o da 60.
Bunu da 60 kere yıkarsın. Hatta 120 defa daha yıkarsın. Yumuşatıcıyı yarım yarım koyarsan daha sağlıklı olur. Çünkü her ay buna bu kadar para vermek istemiyorum. Gerçekten söylüyorum.
Alayım bunu.
Bana kalsa sabunla elinde çitile derim ben.
Elimde ben niye çitiliyorum makinamı?
Herkes kendi donunu çitlesi. <laughs> Al al yavrum al.
Şunu koklayayım.
Şunu tutar mısın?
Bu sabun kokusu var bunda.
Şunu
Emre, ocağına koyacağım.
ekmeği içine bırak. Beğendiğini al. Güzel kokusu.
3 lira mı? Bakın.
Bu neymiş lan böyle? Açık bırakmışlar buraya.
Arkadaşlar bak soracağım.
He, şunlar var çok kalitesiz arkadaşlar. Camda durmuyor.
Emre, arkadaşlara bir şey soracağım.
Almayın sakın. Sor.
Şunu merak ediyorum. Bu normalde 17,5 burada. Eğer hani siz kullandıysanız bir yazın yorumlara. Ben çok merak ediyorum. Efendim, neler alıyorsunuz?
Bunlar ne babacığım? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ya benim.
Anne, anne.
Efendim teyze. Bu ne? Biz bakabilir miyiz? Bu ne? Ha, şeker.
Babacılar.
Tamam, buraya atalım birazdan. Tamam mı? Emre.
Evet.
Ya.
Piril döksen böyle normal bulaşık pirili var ya, onlardan döksen mesela bulaşık şunu koymasan da mesela bunu koymasan da o şeye bunu sıksan böyle yıkamaz mı?
Denemedim.
Ya illa tablet mi yani?
Ne bileyim lan, makineyi bozmayalım sonra.
Sonuçta köpürtmek için almıyor musun bunları?
Abi çok pahalı ya. 70 lira mı?
70 lira nedir ya? Nerede yaşıyorsun sen?
Kaç tane var? 22 tane 70 lira. Bu
İnternetten baksana bunların fiyatına. Bence alma yani. Buna bu kadar para vermeni istemem ben. Kaç video atıyorsun bu para için?
kaç video atıyorum biliyor musun? 3 video.
Bu video, bu para için.
Evet. 3 tane video atmam lazım.
Değiyor mu? Değiyor mu? Değil mi?
Ama evde de lazım.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Değmiyor da.
Mesela şöyle Fairy'ni
Bu 22 tablet 72.
ama bu şey
Bu 30'lu. 30 tane var 62,5.
bana bak, bu derin temizlik.
Ya yok ondan da değilim de bak. Bunda 30 tane var 62,5. Bunda 22 tane var 70 lira. Bunu alalım. Gene.
Yine 62 lira 50 kuruş para vermiş oldum.
Ah 19,5 diyor. Dur bir dakika. Ha, bu pardon aşağısıymış.
Onda da 22 tane var.
Pardon. Tamam, bu daha uygun en azından. Moralim bozuldu ya. Salça alacağız daha.
Şu arabaya ortalama bir 200-300 lira para verecek Serap şimdi. Ve içi ağlayacak. Ben peyniri seçeyim mi? 1000 gramı. 400 gramı da 26.95. 600 gram eksik. Arada da nereden baksan 30 lira fark var. Peynir. Lan peynir lan bu. Eyvah eyvah, ne hale geldik ya. Beyaz peynir de 47 lira 50 kuruş. Neyse araba söyleyeyim de. Peynirin yanından geçemedim.
Ne oldu? Çok mu pahalı?
Bir bak istersen fiyatlara. Şurada.
Köy peyniri ye bence. Evde köy peyniri var. Bence alış.
Tamam, köy peyniri varsa o zaman sadece köy peyniri yiyelim.
Ağzına alışsın.
Bunlara bu kadar para vermeyelim.
Bence de vermeyelim.
Ama istersen şimdi bir kere daha alabilirsin.
Ha?
Şimdi bir kere daha <laughs> alabilirsin.
<laughs> Oğlum 50 lira lan.
Anne.
O kuzusu. Teyzesinin kuzusu.
Anne.
Annesinin kuzusu. Ya yiyin yedirin bize.
Süzme beyaz peynir demiş. 23 lira 50 kuruş demiş burada. Aldın aldın 450 gram
Küçüktü. Anneciğim düşersiniz.
demiş. Bu 850 gram. Yok, 975 gram.
975 gram. 975 gram 60 lira.
Herhalde bunlardan kalmamış.
Emre ya çok moralmanım bozuk.
Şurada klasik inek peynirleri var.
Bayağıdır çıkmamışız ha. 60 bin 6 lira. Verebiliyorsan ver.
Yani almışken tam yağlı.
Acıtmaz.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ah, aha. Sürülebilir diyor lan.
Ahir ne ya? <laughs> Kaymaklı.
O ne demek ben anlamadım.
Süzme. 32 lira 95 kuruş.
Yani
Sürülebilir peynir o zaman şey bu.
o şey karıştırmışlar işte peynir altı. Alıyorum bunu. Süzme.
Bahçıvan mı?
Niye hep süzme peynir bunlar böyle?
Hepsi süzme peynir bunların.
Beyaz peynir alacaktım ben.
700 gramlık arkadaşlar kaşar. 55 lira.
Elimi soğutayım birazcık.
Yani ben bu işin sonunu nerede görüyorum biliyor musun?
Sen de tut elini.
Mezarda delireceğiz.
Hayır canım, hayır hayır. Saçma.
Bakırköy. Nerede?
Yurt dışı.
Buradan.
Bence de gidelim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Almayacaksak hadi eğlenmeyelim bence.
Şu küçükler var. İstersen şimdi de küçüklerden alalım.
Hayatım bir oturumda yani ikimize yeter mi sence? Yazık değil mi?
Bilmiyorum.
Bence tatlı alalım onun yerine.
Bence tatlı hiç alma.
<laughs> Baksana.
O tatlıya vereceğim paraya iki tane peynir alırsın.
Tamam alacağız. Koy buraya. Hadi karar ver Emre. Peynir alacak mıyız almayacak mıyız?
Sen karar ver. Almak istiyor musun, almak istemiyor musun? Al 25 lira 250 gram.
Balası.
Neyine yetmiyor?
Aç anne aç.
Koklayarak yeriz.
Aç anne.
<laughs> Lan şaka yaptım, ne yapıyorsun?
Emre.
Al o zaman bahçıvan oradan 35 lira yavrum. Arasında 500 gram fark var.
8 suydur o da.
Tamam işte. Neyse şunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bahçıvan 35 lira.
Süzme peynir. Bunlar çok pahalı ya.
Bizi bu hale getirenlere hiçbir şey diyemiyorum.
Hayır.
Onları yerlerine koyalım. Ben size patlatırım. Evde mısır var. Hadi bakalım.
Evet. Bu kadar mı? Şinisel baktın mı? Hazırda şinisel tavuk. İç tavuk. Yok ya, hiçbir şey kalmamış ki. Şunlar neymiş? Tost manyak varmış. Şunu. Şampiyon tavuk parçası böyle şöyle. Şöyle şöyle. Bu verilebilir ama ne kadarmış? Abi bir şeyin de fiyatına bakmadan alabilmeyi o kadar çok istiyorum ki. Serap herhalde kasaya kadar gitti. O ne?
Domates salçası. Tamam. Alışverişimiz bu kadar. Şükürler olsun.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir de ekmeğimiz.
5 parça bir tane de ekmek. Hadi bakalım.
Şuradan bakalım.
Aa.
Rabbim gazanızı kabul etsin.
Yani
Ya beni de.
176 TL ödedik arkadaşlar.
5 parça.
5, 6.
Valla bu kadar işe gördün.
200 lira yani. Yani harcarken ona göre harcarsın malzemeyi.
Ne yapayım yani şimdi?
Bandır çıkar mesela abi.
Ha?
Bulaşık deterjanını koyacaksın ya, kapak kapak koymak yerine yarım yarım da değil.
Yarım yarım yapsam.
Elbisenin üzerine değdir, böyle ucuna değdir, böyle değdir.
Aslında yumuşsuz da yapabiliriz ya.
Bence de.
Arkadaşlar şimdi aldığımız peyniri çıkardım bir güzel. Şöyle geçen canlı yayında yaptığımız sarmada burada pişirmiştim. Bir de karpuz yiyeceğiz Allah nasip ederse. Bunları da biraz önce Amine'yi çerçiye götürdük. Çerçiden aldım. Şöyle kahvaltılık. Gördünüz mü? Çok çok beğendim. Bunun tanesi 7,5'tu arkadaşlar. Bu da tanesi 15 liraydı. Hemen şöyle peynir koydum içine bile. <laughs> Dur soframızda göstereyim size. Evet. Şöyle balkonda şöyle bir soframız var. 10 numara 5 yıldız. Balkon sezonunu bu sofrayla açtık. Buraya çilek ekeceğiz. Şöyle çilek aldık. Maksat Amine dalından çilek koparsın. Bir de fesleğen aldım. Mükemmel. Bak kokusu geldi mi? Harika harika. Yani şunu nasıl kıyıp atayım bu makineye arkadaşlar. Çok pahalı ya. Çok çok pahalı her şey. Ama benim kızım yemeğini yemiş. Ne yapıyorsun anneciğim? Ekmek öyle atılmaz ama al çabuk onu. Hı, mendile koy. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Su bak. <laughs> Suyuna banıyor. İyi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.